Medeniyetler kenti İstanbul. Her taşında tarih yatan şehri azam. Yedi tepenin ardında büyüleyici tarihiyle dünyaya nam salan, uğruna onca şiir yazılan, her saniyesiyle hafızalara kazınan. Kim bilir ne yaşamlara tanıklık ettin asırlarca İstanbul. Dar sokaktır bazen İstanbul, dik yokuştur, asırlık bir merdivendir bazen. Yokuşlarıyla, tepeleriyle, merdivenleriyle bambaşkadır İstanbul. İstanbul keşfi diyardır. O yokuşların, o merdivenlerin dilleri vardır. Onları anlamak, İstanbul'u tanımak, onları görebilmek, İstanbul'u keşfetmektir. Herkese merhaba. İstanbul'un Galata semtindeyiz. Bankalar Caddesi ile Banker Sokağı birbirine bağlayan Kamondo merdivenlerinden sizleri selamlıyoruz. Art Nouveau tarzında tasarlanmış merdivenler 1800'lü yıllarda Yahudi asıllı Abraham Salomon Kamondo tarafından tasarlanmıştır. Hemen merdivenin özelliklerinden bahsedelim. Merdiven iki ayrı bölümden oluşmaktadır ve döner şekilde tasarlanmıştır. Böyle tasarlanmasının nedeni de yukarıdan aşağı inerken düşme tehlikesi yaşayan vatandaşlara en azından bu bölümler bir dur noktası verir ve aşağı kadar yuvarlanmasını önler. Aynı zamanda merdivenin tasarlanmasına zemin oluşturan bir rivayet var. Hemen ondan bahsedelim. Kamondo ailesinin en ünlü ferdi Abraham Salomon Kamondo tam da bu bölgeden zorluklarla okula giden torunları için bir merdiven yapma kararı veriyor ve kendilerine ait olan sağ taraftaki bankaya da ulaşım kolaylığı sağlanması adına buraya bu merdiveni inşa ediyor ve zamanla bu merdiven kendi soyadlarını alarak Kamondo merdivenleri olarak anılıyor. Yapıldığı günden bugüne kadar da bu bölgede ulaşım kolaylığı sağlayan bir merdiven halini alıyor.
Kamondo merdivenlerinden bu kadar bahsetmişken Abraham Salomon Kamondo ve Kamondo ailesinden bahsetmeden olmaz. Kamondolar 18. yüzyılda İstanbul'a yerleşmiş İspanyol Portekiz kökenli Yahudi bir aile. Önce İstanbul'da Ortaköy'e yerleşiyorlar. Daha sonra Kıbrıs'a gidiyorlar. Sonra geri geldiğinde tekrar Ortaköy semtine ve para ticaretine başladıktan sonra da Galata semtine yerleşiyorlar. Kamondo ailesi önce Felek Sokak'ta bir apartmanda, daha sonra da Serdar Ekrem Sokak'ta Kamondo apartmanında ikamet ediyorlar. İlk geldiklerinde sarraflıkla başlıyorlar ve daha birçok noktada çalışarak İstanbul'un ticaret hayatına dahil oluyorlar. İstanbul'un gelişimi ve modernleşmesine katkı sağlayan Kamondo ailesinin anısına Abraham Salomon Kamondo'nun inşa ettirdiği merdivenlere Türkiye Yahudi Hahambaşılığı'nın da katılımıyla düzenlenen törenle plaket çakılmıştı. Kamondo ailesi Osmanlı modernleşmesinde iz bırakan sayısız yapı inşa etmiştir. Kasımpaşa'daki Kuzey Deniz Saha Komutanlığı, Galata Residence, Serdar Ekrem Sokak'taki Kamondo Hanı ve Bankalar Caddesi'ndeki Kamondo merdivenleri bunlar arasında sayılabilir. Kamondoların kültür ve sanata katkıları ailenin Paris'e yerleşmesinden sonra da devam etmiştir. Şanzelize'deki Ulusal Tiyatro'nun kurulması, Louvre Müzesi'ne bağışlanan empresyonist tablo koleksiyonu, 18. yüzyıl sanat eserlerini bir araya getiren Nissim de Kamondo Müzesi bu girişimler arasındadır. Kamondo merdivenlerini inşa eden Abraham Solomon Kamondo, Kamondo ailesinin en büyük üyelerinden. Kendisi Osmanlı, İtalya, Yahudi hayırseveri ve finansörü olarak karşımıza çıkmakta. 1832 yılında abisinin bıraktığı mirası çok büyük bir servete dönüştürerek bölgenin en zenginleri haline geldi zamanla. Osmanlı İmparatorluğu'ndaysa Abraham Kamondo Salomon'un sıra dışı bir kariyeri vardır. Osmanlı padişah ve sadrazamlarının üzerinde önemli etkileri olmuştur.
Osmanlı Bankası kurulmadan önce ise Osmanlı hükümetinin bankerliğini yapmıştır. Abraham Kamondo, devrin sadrazamı Mustafa Reşit Paşa'ya da ekonomik ve mali konularda danışmanlık yapmıştır. Aynı zamanda Osmanlı Devleti'nde gayrimenkul edilme izni alan ilk yabancı uyruklu kişidir. 1830'larda İstanbul Yahudilerinin de dini liderliğini üstlenmiştir. Abraham Kamondo, Banker Sokak'ta kardeşleriyle birlikte açtığı bankayı çok iyi şekilde yönetmiş ve banka zamanla şehrin uluslararası finans kuruluşlarından biri haline gelmiş. Kırım Savaşı sonrasında Osmanlı Devleti'nin savunma ihtiyaçlarını karşılayan banka Paris'e yerleşiyor ve zamanla küçülerek 1910'da da kapanıyor. Sarayın ve devletin pek çok projesinin finansmanında yer alan Kamondo ailesi, sadece saraya ve devlete desteğinin yanında çevre düzenlemeleri yönünde de çalışmalar sürdürmüş ve şehrin güzelleşmesine de katkılar sağlamıştır. Özellikle Cadde-i Kebir'in, İstiklal Caddesi'nin. Dönemin kentsel dönüşümü olarak adlandırılacak bir faaliyet için 1855 yılında İntizam-ı Şehir Komisyonu'nun başına geçmiştir Abraham Saloman. Modern bankacılığın kurucularından biri olmasının yanı sıra İstanbul'da ilk belediyenin kuruluşunda, kentsel altyapının modernleşmesinde, yeni ve modern eğitim kurumlarının oluşumunda rol almış, önemli şehircilik, mimarlık ve kültür yatırımlarına da öncülük etmiştir Abraham Saloman. Kamondo merdivenleri dünyada popülerliğini korumaya devam ediyor. James Bond'un Skyfall isimli filminde bir sahnede işte bu merdivenlerde geçiyor.
Yes, ma'am.
Where are they now?
They appear to be on the rooftops of the Grand Bazaar.
Paris'e geri yerleşen ve 92 yaşında ölen Abraham Saloman Kamondo kendi vasiyeti üzerine Hasköy'deki Yahudi mezarlığına gömülüyor ve Osmanlı Devleti de kendisine bir anma töreni düzenliyor. 1800'lü yıllardan bu zamana kadar korunarak gelen Kamondo merdivenleri halk arasında başka bir isimle daha anılıyor. Aşıklar Merdiveni. Birçok aşka da ev sahipliği yapan Kamondo merdivenlerinden sizlere veda ediyoruz. Bir sonraki bölümde bambaşka bir tarihte görüşmek üzere. Hoşçakalın.